Böyle bir keser yok. Bunu gördükten sonra diyorlar ki ne bu ya böyle. Bakıyorlar sağına soluna. Ulan uzaydan gelmedi ki bu. Keser işte. Bu da bunun görevini görüyor çıkarmak için. Onlarda başka var. Böyle bir tarafı kısa bir tarafı uzun. Yani böyle bir şey çekiç var. Yani hem şeyinde çıkarmak için. Bir tarafı kısa aynen şu şekilde. Şu şekilde. Keçi boynuzu gibi bir şey arkadaşlar. Çim olacak arkadaşlar. Bakacağız, çim olur, başka bir şey olur. Ama düşüncem çim. 2-3 tane meyve ağacı ekeceğim. O demir oradan kalkacak. Göreceğiz İlerleyen zamanlarında. Arkadaşlar plan bambaşkaydı. Bambaşka yere döndük. Herkese selam. Yeni videodan. Şimdi dostlar ne diyeyim artık yani. Şimdi ben her zaman söylüyorum yani. Bir beğeni yetiyor bana arkadaşlar. Yani isterseniz abone olabilirsiniz. Kendi inisiyatifinize kalmış. Bugün planım çok başkaydı. Bugün bir köye gitmek arzusundaydım ama tabii kar, önümüzdeki hafta kar var. Hava biraz bugün ılık. Ve bahçemde bir iş vardı. Onu yapacağım. Şimdi hep beraber zaten göreceğiz onu. Yani bir beğeni yaparsanız destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu da benim çalışma yerim. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda da bahsettim. İşte bütün malzemelerim burada böyle. Hepsini dizdik. Burada da var. Barbeküm burada. Neyse arkadaşlar şimdi işçi ayakkabılarımızı giyelim. Üstümüzü değiştirelim ve işimize koyulalım arkadaşlar. Üst baş değişti arkadaşlar şimdi. Şöyle değiştirdik. Eldivenlerimizi alıyoruz. Daha ne alacağız? Buradan keser alacağız. Keser aldık. Bakalım daha ne ihtiyaç var. Daha sonra alırız geliriz. Şimdi işimiz şunları sökmek arkadaşlar. İnşallah ama beton da dökülmüş ya, bakacağız ki oranın bir çaresini bulacağız. Şu tahtaları çekmek, burasını aşağıya düzlemek. Bunları yapacağım. Çünkü buralarını gayet iyi benim şeyim fikrimce düzenledim arkadaşlar. Hah, kış geliyor ha bak. Yerler hala bakın ne zamandan beri yağmur yağmıyor ama nemli ve toprak böyle ıslak duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Bir tane burada mezar taşı var. Arkadaşlar.
Tarihi bir şey. Kaldıramıyorum. Bunu ChatGPT'ye sordum dostlar. Kaç para? 150 euro para tutuyor. Ha bu taş. Ben de onu 150 eurosuna acımayacağım. Kıracağım kırabilirsem. Kırılmıyor da. Balyozla kırmaya çalıştık, olmuyor da. Nasıl bir şeyse. Bu bel küreğinden normal kürek olmadan olmaz. Bu da olmadan olmaz arkadaşlar. Çünkü orada vidalar var. Onları çıkarmak zorundayım. Onları çıkarayım. Bakacağız. Lan adam toprağın içine nasıl vida atmış arkadaşlar bakın. Şu boyuta bakın. Şu boyuta bakın. Vay arkadaş. Ya vallahi bu Almanlar işini çok sağlam tutuyor dostlarım. İnanın. Onları çıkarmadan zaten çıkaramam. Bir de çiviler var. Onlarla başımız belada. Ama ilk önce vidaları çıkarım da keserle de diğerlerini çıkarırım zaten. Sıkıntı yok. Önemli olan vidaları çıkarmak. Tabii bu vidaları atmıyoruz. Vidaları atmıyoruz arkadaşlar. Kullanırız bunları tabii ki vidaları. Oo, buraya ters çakmışlar. Bu yalama olmuş, çıkmıyor. Onu kıracağız bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu keser burada yok. Böyle bir keser yok. Bunu gördükten sonra diyorlar ki ne bu ya böyle. Bakıyorlar sağına soluna. Ulan uzaydan gelmedi ki bu. Keser işte. Bu da bunun görevini görüyor çıkarmak için. Onlarda başka var. Böyle bir tarafı kısa bir tarafı uzun. Yani böyle bir şey çekiç var. Yani bir şeyinde çıkarmak için. Bir tarafı kısa aynen şu şekilde. Şu şekilde. Keçi boynuzu gibi bir şey arkadaşlar. Çivi atmamış arkadaşlar. Adam vida atmış. Vidayla çalışıyor yani. Büyük büyük vidalar atmış. Bütün hepsinde vida var. Onları sökmek lazım. Sökmek de şeyindeyim. Yani kar yağınca bunları sökeyim. Rahat olsun. Lan hepsine de vida atmış arkadaş. Adam ne vidacıymış ya.
Ama şöyle bir şey var, toprak tabi değiyor tahtaya. Artık zamanı gelmiş, çürüyor. İyi ki ben de biraz daha zamanla şey yapıyorum. Sökebiliriz yani. Şunu da çıkarayım. Ama her yerde bak çivi 5-6 tane çakmış, her yerde vidalar atmış adam. Ha, vidalar ucuz burada. Kiloyla satılıyor arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Burada her şey kiloyla satılıyor. Yani bu çeşitçiler kiloyla satılıyor. Her olur olmazı gülüm rengin mi sandın? Şimdi bunu da çıkaralım. Ne bu şarkı doğanda ağzımıza arkadaşlar. Tuttuk bir acı obası, bakalım ne olacak. Kimin obası olacak? Şaban'ın obası mı? Yoksa? Oo. Ben gideyim en iyisi öbür köşeye alayım. Tamam mı dostlar? Dostlar şimdi bahçede çalışacaksın. Küreğin yok, kazman yok, keserin yok. Hani bir şeyler yapacaksın ya. Bunlar olmazsa olmazlardan. Neden diyeceksin? İhtiyaç duyulan şeyler. Hani birinci kürektir, ikincisi bel küreğidir. Hani böyle bir inşaat şeyini sökeceksen bunlar ihtiyaç. Yoksa o işe başlama arkadaşlar. Benim bildiğim. Şimdi hani bende var diye demiyorum. Temin ettikten sonra bu işe başladım. Yani 11. ayın bugün arkadaşlar ayın 13'ü, yani yeni yıla şurada ne kaldı? Bir ay sonra Weihnachten dedikleri şey başlıyor. Bir iki hafta ya da 3 hafta bir tatil var. Tekrar. Şimdi 21'inde bu ayın 21-22'si buranın meteorolojisi diyor ki sizin bölgeye kar yağacak. Ona istinaden ben de dedim ki yani şimdi bugün de cuma, öğleden sonra bu işi yapayım. Biraz sonra da zaten diğer bir işe gideceğim. Yani bunları o işe gitmeden önce şuraya kadar sökeyim. Bu beton dökmüş arkadaş sağ olsun. <laughs> Dedim ya bunlar sağlam iş yapıyor diye. Bak beton dökmüş bu şeylere. Ben bu betonları da falan çıkarmaya çalışacağım. Olmadı. Sadece flex canavarla yani canavarla bunları keseceğim dostlarım. Şöyle komple 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kesebilirsem keseceğim. Bahçeyi bu şekilde yavaş yavaş hazırlıyoruz arkadaşlar. Eve alalı 1,5 yıl oldu ama bu bahçe bir berbat durumdaydı. O halden bu hale getirmek Çok efor sarf ettim arkadaşlar. Bak o bütün o beton şeylerini şey yaptım. Buraya da bunları şey yaptım ama bunlar da bir tanesi 42 kilo. Bunları kaldırmak da güç ister ve tabi haliyle sakatlandık. Yani şimdi bahane uydurmayalım. Sakatlandık. Harbiden de sakatlandık. Doktordan doktora geziyoruz. Kollarda, şulta dedikleri omuzlarda felaket ağrılar var ve birkaç gün yani söylemesi ayıp değil arkadaşlar, antibiyotik aldım. Beni güçsüz bıraktı. Kestim direkt. Yani aldım 3-4 tane bir şey antibiyotik. Güçsüz bıraktı. Direkt kestim. Direkt kestim arkadaşlar. Antibiyotik kullanmayın. Ha, ağrı kesici kullanın, antibiyotik kullanmayın. Tahtalar, gördüğünüz tahtalar var ya dostlar. Benim işime çok yarayacak. Kalın böyle. Hani 5 santim var. Güzel oturma şeyi yapabilirim ben ondan. Bankı yapabilirim. Süper olur. Aslında düşünüyordum ben onları kesip kışlık odun yapabilirim. Çünkü benim hem gaz hem kamin dedikleri şey soba var. Hani oturursun başına açarsın, yakarsın onu böyle. Şöyle bir demli çay ya da bir kahve içersin. Ya da hani bira içersin, içki içen varsa kışın soğukta affedersin. İşte yudumlar bir şeyini. Ama ben bunu bank yapacağım oturmak için böyle. Bakacağız. Bakacağız dostlar. Az kaldı. Burası bir şey var ama maalesef matkabımın şarjı bitti. Ama ben çıkarırım onu. Bu siyah kağıtları çıkaracağım. Bakayım ne kadar büyük beton. Ona göre bakacağım. Çok büyükse keseceğim. Büyük değilse çıkarmaya çalışacağım dostlar. Zaten siz de benimle beraber göreceksiniz. Ama bugün olmayacak hepsi. Bugün farklı bir şey var. Şimdi nasıl çıkaracağız şimdi? Akü bitti işte. Tam da şeyi ihtiyacım olduğu yerde şarjı bitti. Neyse dostlarım, halledeceğiz bir şekilde. Tamam. Dostlar, betonlar çok büyük dökmüşler. Çıkaramayacağım. Şimdi bir tane bir alet var. Onları keseceğim. TGS diyorlar. Demir kesme şeyi var ucunda. Ondan keseceğim. Canavarları kesmeyeceğim. Canavar küçük geldi buna. Şunlara bakalım. Hep beraber göreceğiz nasıl olacak. O betonu kaldırdım orada. Şurada ağır bir beton vardı. Çok ağırmış arkadaşlar. Kaldıramadım, yukarı bıraktım vallahi. Bakın arkadaşlar, 3 tane kestim. Demirleri. Demirler bu şekildeydi. 3 tanesini kestim. No, 4 tane. Ne 3 tanesi? 1, 2, 3, 4 tanesini kesmişim. Yanlış bile saymışım. Bunun arkadaşlar. Bak şununla 4 tanesi kestim. Şu an 3 tane kaldı. Şu an onları da keserim.
Sonra toprak yavaş kendinden, bu toprak, şu toprak var ya, yavaştan inecek aşağıya, böyle şey olacak arkadaşlar. Yani bir şöyle bir şey olacak. Yani rampa şeklinde olacak. Burasını yeşillendireceğim. Çim olacak arkadaşlar. Bakacağız, çim olur, başka bir şey olur. Ama düşüncem çim. 2-3 tane meyve ağacı ekeceğim. O demir oradan kalkacak. Göreceğiz İlerleyen zamanlarında. Bitti arkadaşlar, bakın. O sırayı bitirdim. Ama zorladı. Bitti. Şimdi toprak aşağı inecek. Dedim ki bu mezar taşı neyse. Adamlar yaptırmış. Burasını biraz kapattım. Kaç tane vardı? 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneymiş arkadaşlar. Orada 2 tane var. Onları da çıkaracağım. Onları kesmeyeceğim. Onlar lazım bana. Dostlar, bahçe büyük, iş de büyük. Yani bunlar da yapmaya iş şeyi yokmuş ama biz işten gelme yap. Dostlar, videonun başındaki halini görün ve şimdiki halini görün. Burada ne çöp çıktı bakın. Daha bu yani yarısından daha bu %10 arkadaşlar. Bu düzlenecek, güzel olacak burası çok. Yani yapacağız.